Herkese yeniden merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün Güneş yükselen Ay Burcu İkizler olanlar sizler için yirmi beş Kasım bir Aralık haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Muhteşem, çok güzel, sevgi ve saygı dolu, bolluk bereket dolu muhteşem bir hafta diliyorum. Güzel niyetlerimizle şöyle bir başladık. Bakın, ay çok güzel bir balığınız var. Bakın nereden geliyor? Sağdan ve gelecek kısmından. Yani tam da sizin güzel olmasını düşündüğünüz, hayırlı olmasını düşündüğünüz o sağ taraftan güzellikler size doğru geliyor. Ve bakın düşünceleriniz hep nerede? Sağ tarafta, yoğunluk hep sağ tarafta. Yani siz arkadaşlar çok iyi bir insansınız ve sadece iyilik düşünüyorsunuz. Ya bireysel iyiliğinizi de düşünüyor olabilirsiniz. Bu bencillik değil, insanın kendisini düşünmesi. Ve siz hem kendinizi bakın hem de etrafınızdaki insanları düşünüyorsunuz. Yani para kazanırsam sadece ben değil, ailem için de, çocuğum için de kazanıyorum. Bir başarı olduğu zaman bu benim değil, hepimizin başarısı gibi e, belki bir düşünceniz var. Bu yüzden bakın hep sağ tarafta. Şu anda bir şeyle uğraşıyorum ya aklımda bir düşünce var. Bunların her birisi düşünce, şu hariç, şu bir balık, bu bir kısmet. Ee, güzel şeyler düşünüyor muyum acaba diye sorarsanız evet, güzel şeyler düşünüyorsunuz. Ve gelecekte de bakın bunların az çok yeri var. Yani düşündüğünüz şeyler öyle boş, geçici şeyler değil. Demek ki ilerleyen dönemlerde en azından düşüncelerinizden bir tanesini bile hayata geçiriyorsunuz ki karşılığında size kısmet, balık gibi bir şeyler geliyor diyebilirim. Sadece balık gelmiyor, bakar mısınız? Bir sürü şey geliyor ve siz bunları yeni düşünmemişsiniz. Burada da arkadaşlar bir hayvan var ama suratı biraz bozulmuş duruyor. Yani hem deveye benzettim. Şu göz kısmını, burnunun uzunluğunu hani baz aldığım zaman, hani şöyle baktığım zaman hem deveye benziyor hem de gergedana benziyor. Yani iki şey olduğunu görüyorum. Burada da arkadaşlar bir yuvarlak var. İki tane de şey var. Anahtar ucu var. Şimdi ona da geleceğim çünkü bu deveyle bağlantılı. Birinci olarak arkadaşlar, ama hayvan var, bir sürü hayvan görüyorum. Birinci olarak arkadaşlar deve eşittir para, taşınma, evlilik. Bu üçüyle alakalı gündemleriniz olabilir. Buna bir de gergedan eklendiği zaman bakın kameradan bazen başka görüyorum. Ben orada onu göremiyorum ya da ben başka bir şey görüyorum diye olabilirsiniz. Tamam, kabul ediyorum. Ben de sonradan baktığım zaman başka bir şey, aa gözüküyormuş ya diyorum ama şu anda ben bakış açımdan görmüyorum. Onu söyleyeyim. Dediğim gibi bir gergedan olabilir. Şu yanaklarının şişkoluğu, şu tepesi bu açıdan buna benziyor. Bu da arkadaşlar sizin birazcık sinirli olabileceğinizi anlatıyor. Tabii ki taşınmadır, evliliktir, başka şeylerdir. Dediğim gibi para olayları, belki biraz çekişmeler var. Güzel ama çekişmeler olabilir. Bu yüzden belki biraz bazı şeyleri stres yapıyor olabilirsiniz. Onun haricinde şimdi buna bağlantılı olarak dediğim gibi burada iki tane durum var. Birincisi arkadaşlar çok büyük bir başlangıç yapabilirsiniz veyahut da bir Buradaki A harfini görüyorsunuz. Bu, ya da burada bakın yuvarlak olduğunu ve hani anahtarların böyle yuvarlak halka kısmı oluyor da içinde iki tane diyelim anahtar oluyor ya. Onun gibi görüntü var. Bir tanesi arkadaşlar herkesin bireysel olayı ama bakın bunda topuklu ayakkabı var. Yani iş, para kazancı. Bu ikisiyle alakalı insanları kıskandıracak bir şey yapacağınızı ya da yapmakta olduğunuzu anlatıyor. Diğeri de belki hani çoluk çocuk işte mahkemem var, şuyum var, birinin yolunu gözlerim, belki onunla ilgili olabilir. Bilemiyorum. Ama bu belli bariz yani. Çünkü topuklu ayakkabı demek iş ya da para kazanılan alan her neresiyse, ister okulunuz olsun, ister girişimcilikleriniz olsun, isterseniz kursunuz, okulunuz, başka şeyleriniz olsun. Ee, ya da zaten halihazırda çalışıyorsanız işte ben eğitim alayım daha fazla para kazanırım gibi düşünceleriniz varsa bakın bunların her biri bunun içindedir. Ve burada düşüncelerinizin, kazancınızın ya da kazanmaya giden yollarınızın kıskanıldığını ifade ediyor. Yani doğru yoldasınız diyebiliriz bu açıdan. Onun haricinde arkadaşlar bakın ben başka ne görüyorum. Şunları göz olarak görün. Şunu da öne doğru gelen bakın koyu rengi de gaga olarak düşünün. Size neyi veriyor? Şöyle total olarak baktığınız zaman ördeği veriyor. Bakar mısınız? Gözler, kafa ve şey gagası. Çok büyük bir gaga var ama burada. Şimdi böyle ördekli gagalı şeylerde birincisi arkadaşlar aşk hayatını genel olarak anlatır ve ayrıca mutlulukları, sevinç yaşamayı ifade ediyor. Ve arkadaşlar bu sizin geçmişten beri beklediğiniz bir sevinç olayıymış muhtemelen, bu bir. İkincisi ben bunun üstüne baktığım zaman bir kadının suratını görüyorum. Bakın gözleri, burnu, burnu biraz büyük. Sanki böyle yanağıyla gözünün o tarafa doğru. Yani yanağında ama gözüne yakın bir yerde. Sanki neresi burası? Sağ tarafında bir göz şey var. Beni var. Ağızda böyle küçücük, yani belki minyon bir kadın. Hani kilolu olabilir ama minyondur yani. Bu şekilde bir kişi adında soyadında S harfi olabilir. Ve bu kadının aklında arkadaşlar bir balık var. Çok güzel kısmet var. Ve sizin bu kıskanılabilirsiniz dediğim alan var ya. İşte bu kadın arkadaşlar sizi o kıskanılmanız için daha da iyisi ol, en iyisi sen ol, millet kudursun, çatlasınlar, işte aman kendimizden iyi bahsettirelim. Yani sizin için ya da sizinle ilgili bu konuda çok çabalayan bir kadın olduğunu söyleyebilirim. Çok temiz görünüyor. Ha, belki burnunun bu kadar uzun olma sebebi tabii ki size yardım edecek, konularınızı soracak, biraz dibini dipçiğini öğrenmesi gerekiyor. Belki size maddi bir yardım yapacak, sizinle kalkacak, belki evini bozacak, yer değiştirecek. Haliyle bu kadar hani her şeyi sorması gayet tabii ki normal. Onun haricinde arkadaşlar devam ettiğimde burada böyle yavru fil gibi bir şey var. Yani burnu çok uzun, hani hortum var gibi duruyor. O yüzden bu şekilde söyleyeceğim. Tabii ki fil eşittir arkadaşlar para demektir ve genel gücü anlatır ve birazcık riskli işleri anlatır. Bunun içerisinde yatırımdı, işte hani maddi Tabii ki yatırımlardan bahsediyorum. Bu şekildeki olaylarınız olabilir ve hani dediğim gibi bir risk alma var. Evlenirken de risk alıyorsunuz. Spor yaparken de bir risk alıyorsunuz. Yani her konuda bir risk olabilir. Onun haricinde buraya geldiğim zaman böyle ağzını yukarıya kaldırmış olan bir hayvan var. Ne olduğunu anlayamadım. Ama içinde üç rakamı olmasına dayalı olarak söylüyorum. Maddi açıdan özellikle bolluk getirebilir. Bir de burada bir diş var arkadaşlar. Ee, biraz düşman gibi birisi var size karşı. Adında soyadında P harfi olabilir, S harfi olabilir, M harfi olabilir. Ve sanki arkadaşlar ikili üçlü zamanları bekliyor. Yani tabii ki bizim bu haftamız komple ikisi. Yani ikili bir dönem. Ee, sanki ayın yirmi yedisini mi bekliyor bilemiyorum. Sizinle böyle arasını düzeltmek isteyebilir. Nereden anladın düzeltmek isteyeceğini? Çünkü arkadaşlar ön çok temiz. Bakın buradaki taşı artık kaldırmış ve altı çok temiz görünüyor. Yani sizin üzerinize verdiği herhangi bir ağırlık, sıkıntı varsa, bu arada haneyi çok etkileyen bir olay değil. Yani belki iş yerinde, belki okulda yaşıyorsunuz. Hani hanenin içerisinde taşıyacak bir olay değil. Biraz daha dışarıda belki yaşayacağınız bir şey olabilir. Belki hocanız var bir tane. Haftada bir gün denk geliyorsunuz ama biraz baskıcı bir insandır. İşte iş yerinde birisiyle denk geliyorsunuzdur. Biraz baskı yapıyordur. Rahatsızlığa sebep oluyordur. Bu insanın ağırlığı artık üzerinizden kalkıp gitmeye başlayabilir. Bir ya barışırsınız ya da bu kişi artık ortadan gider, kaybolur, ne olursa olur ve gider. Artı şuralara genel olarak baktığım zaman çok fazla alacağınız var. Hepsi de geçmişten gelen alacaklar. Onu söyleyeyim. Şimdi devam ettiğimde burada çok güzel bir yolunuz var arkadaşlar ama bu baya baya gitmeli bir yol. Yani süreç değil, bu baya baya bir yol. Bir yola gidip kağıt alabilirsiniz. Bir yola gidip kağıt olduğu için evlenebilirsiniz, okuyabilirsiniz, gidersiniz para alır gelirsiniz ya da gidersiniz kira sözleşmesi satın alma yaparsınız, orada yaşarsınız. Ee, bunun gibi bir olay olabilir ama baya baya bir yer değişimi görünüyor. Belki şimdiden çok ilerleyen dönemlerde gerçekleşecek bir yer değiştirmeyi şimdiden planlıyor olabilirsiniz. Daha önceki zamanlarda bozulduğunu düşündüğünüz bir adalet olayı var. Yani ilahi adaletten tutun da mahkeme olaylarınıza kadar söz konusu olabilir. Burada arkadaşlar tekrardan o terazi ayağa kalkmaya başlıyor. Ya yeniden bir şeyler için dava açıyorsunuz ya da bir ilahi adaleti bekliyordunuz senelerdir. Şimdi onun gerçekleşme dönemi olabilir. Burası çok kalabalık arkadaşlar. Herkes sizin yanınızda olmaya çalışıyor. Ve bakın bir dağ var, dağın da tepesindesiniz. Yani dağın tepesinde olmak ne demek? Başarı demektir. Siz işinizi, gücünüzü, sorunlarınızı, problemlerinizi halletmişsiniz. Bunun üstesinden gelmişsiniz. İşte işe girecekseniz girmişsiniz, barışacaksanız barışmışsınız. Çocuksa çocuk yapmışsınız. Yani her şeyi halletmişsiniz ki insanlar size şunu diyebilir. Ya İkizler Burcu nasıl yaptın? Nasıl becerdin? Ne ara yaptın? Ne ara oldu? Nasıl yaptın? Bize de söyle, bizim çocuk da yapsın, biz de yapalım. Yani biraz dediğim gibi insanlara böyle merak ettirecek başarılarınız olabilir.
Ve tabii ki e, dağın tepesinde olmanız sizin hem bir güvencenizin, maddi manevi bir güvencenizin olduğunu hem de bir saygınlık kazanıldığını ifade ediyor. Çok fazla bakın irili ufaklı düşünceleriniz burada var. Bazıları hatta e, yol olmuş tepeye doğru uzanıyor ve bir yolculuk görünüyor. Ama çok böyle arabayla değil de otobüs, işte tren, uçak biraz daha bu şekilde görünüyor. Yani sanki kendi arabanız varsa onunla değil de tabii ki kolektife yönelik siz arabanızla da gidebilirsiniz ama biraz daha böyle otobüsle gidilecek bir yeri e, e, geleceğe dair düşünceleri var. Buraya geldiğim zaman bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan yukarıya. Yani bir başarı olayı var ve siz burayla ilişkinizi tamamen kopartmış ve başka bir e, aşamaya geçmiş görünüyorsunuz. Ayrıca e, nerede gördüm? Şurada bir tane P harfiniz var. Arkasında yine bir P harfi söz konusu. Şurada da heh, bir de orada gördüydüm. Şurada da bir P harfi. D'ye de benziyor ama daha çok P harfi söz konusu. Şimdi eğer ki sizin adınızda soyadınızda bir tane P harfi, S harfi, A harfi, V harfi varsa ayın yirmi dokuzu gibi arkadaşlar bir fırlama olayınız olabilir. Yani e, bundan sonra şöyle yapacağım, böyle yapacağım. E, belki duyduğunuz bir haber, öğrendiğiniz bir şey, birisinin bir şeyi başarmış olması sizi tetikleyebilir ya da bir başarısızlık vardı. Madem öyle ben bir dahakine başaracağım göreceksiniz gibi böyle e, bir anda sizi atılım yapmaya belki zorlayacak olaylarınız olabilir ve çok da başarılı görünüyor. Eğer ki hayır bende bu harfler yok ya da hanemdeki birisine varsa evet ona hani atfedebilirsiniz. Eğer ki hiç kimse yoksa bu harflerdeki bir kişinin sizin başarılı olmanız için bir yardımı söz konusu olabilir. Bir de birazcık bir şeylere şaşırıyor gibi görünüyorsunuz. Belki de beklemediğiniz kadar iyi bir sonuç alabilirsiniz. Bir de burada ufak tefek bazı konuşmalarınız var. Bunlar sizin kendi içinizde yaptığınız adında soyadında Ş ya da T harfi olan birisine biraz içten içe kızdığınızı anlatıyor ama temiz görünüyor. Yine de yani hani kızıyor olabilirsiniz ama hani bir şey yapmıyorsunuz. O da size bir şey yapmıyor. Ama bir hani bu Ş T harfli kişiye ikisinden biri olabilir. Ş de olabilir, T de olabilir. Ama bir kızgınlığınız var. Hani bazen laf arasında geçerken, konuşurken böyle birilerinin adı geçer ya, sanki öyle bir kızgınlık. Çok fazla düşman görmedim. Bakın hep yukarılarda takılıyorsunuz. Ee, burada kişiler bile biraz böyle saklı göründüklerini söyleyebilirim. Normalde görüşmediğiniz, konuşmadığınız insanlar bakın sizinle arasını temiz tutmak, size bakın görüyor musunuz? Kuş göndermek istiyor. Yani sizinle iletişime geçmek isteyebilirler. Sevdikleriniz zaten yanınızda, bir de yukarılarda çok fazlasınız. Olayların çok böyle üstünde görünüyorsunuz diyebilirim.
Şöyle bir bakalım. İki tane güzellik akıyor. Bir tanesi yolunda gayet güzel. Ve biriyle bakın konuşuyorsunuz. Sanki tamam deyip hop sürecinize başlıyorsunuz. Burada da yine öyle birisine sormadan, en azından birisine haber vermeden, ben, ya belki zaten karar aldınız. Ama bir de yani ayıp olmasın, anamdır, babamdır, eşimdir, çoluğum çocuğumdur, bir de onlara sorayım, arkadaşlarıma da bir sorayım. Hani belki benim göremediğimi fark ediyorlardır ya da hani nezaketen bir hani haber verme şeklinde fikirlerini alma olayınız olabilir. Güzel arkadaşlarım, benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.